Şefaatli İlçesi TEMLİK Köyü Muhtarı Sadık Efe'nin Miraç Kandili dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Muhtar Efe mesajında şunları kaydetti. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in S.A.V. Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan da ilahi huzura yükseldiği mukaddes ve mucizevi yolculuğunu ifade eden Miraç Kandili'ne erişmiş olmanın huzuru içerisindeyiz. Ülke olarak yaşadığımız büyük deprem felaketi nedeniyle zor bir süreçten geçiyoruz. Milletimizin yüreğinde derin yaralar açan büyük deprem felaketinin yaşandığı bu günlerde, her zamankinden daha çok kenetlenmeye, bir ve beraber olmaya ihtiyaç duyuyoruz. Birlik, beraberlik ve kardeşliğimizi en güçlü şekilde yaşadığımız bu zorlu süreçte, unutmayalım ki yapılan hayırlar çok daha büyük önem kazanmaktadır. Bu nedenle böylesi faziletli zamanlarda, dayanışma ve yardımlaşmayı daha da artıralım, kardeşlik bağlarımızı daha da güçlendirelim. Yüce Rabbimden bu kutlu zaman diliminin yaşadığımız zorlukları aşmamıza ve yaralarımızı sarmamıza vesile kılmasını diliyorum. Yaşadığımız deprem felaketinde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet, yaralılarımıza ise acil şifalar diliyorum. Rabbim bizlere bir daha böylesine büyük bir felaket yaşatmasın. Bu vesileyle başta köylülerim olmak üzere aziz milletimizin ve Türk İslam aleminin Miraç Kandilini kutluyor, Miraç Kandili'nin ülkemizin selametine ve huzuruna vesile olmasını temenni ediyorum dedi. Haber Kabakini Postası.